Merhaba kardeşler, Rabbin lütfu ve esenliği hepimizin üzerinde olsun. Bugün sizlerle Yakup beşinci bölüm on altıncı ayetten paylaşmak istedim. Ve ayetimiz şöyle diyor: Bu nedenle şifa bulmak için günahlarınızı birbirinize itiraf edin ve birbiriniz için dua edin. Doğru kişinin yalvarışı çok güçlü ve etkilidir. Yakup bu ayetlerde birbirimiz için dua etmemizi istiyor ve dua etmek bizlerin iman hayatının bir parçası. Ve Yakup aynı zamanda bir ayrıntı daha veriyor ve şöyle diyor. Şifa bulmak için günahlarınızı birbirinize itiraf edin diyor. Ve bizler biliyoruz ki e, dua ediyoruz ve birbirlerimiz için de dua ediyoruz. Ancak Yakup burada e, bir ayrıntı veriyor ve bizlere diyor ki şifa bulmak için birbiriniz için dua edin. Bizler e, tabii ki e, şifa bulmak, yaralarımızdan şifa bulmak veya hastalıklarımız için dua ediyoruz. Seve seve dua ediyoruz. Ancak Yakup bir e, ayrıntı veriyor ve günahlarımızın itirafını istiyor. Ve bizlerin aklınıza, aklına da şu soru gelebilir. Acaba şifa bulmaya istekli olduğumuz kadar günahlarımızı itiraf etmeye de istekli miyiz? Çünkü Yakup aynı zamanda bize bir, e, bir anlamda meydan okuyor. Günahlarınızı birbirinize itiraf edin. Bu soruyu yanıtlamak için, bu soruya cevap bulmak için e, Yakup mektubunu biraz inceleyelim. Yakup mektubu İsa'dan sonra kırk dokuz yılında yazıldığı düşünülür. Ve e, e, bu e, mektubu Yakup e, gördükleri imanları sebebiyle zulüm gören e, Yahudi kökenli imanlılara e, hitaben ve aynı zamanda da diğer uluslardan iman edenlere hitaben yazar. Ve kendisini e, ilk birinci ayette tanıtır ve şöyle der. Tanrı'nın ve Rabbi İsa Mesih'in kulu ben Yakup, dağılmış olan on iki oymaya, oymağa selam ederim der. Burada biz görüyoruz ki mektubun muhatabı ilk olarak dağılmış olan diaspora e, Yahudi imanlılardır. Ve ikinci olarak fark ettiğimiz Yakup'un kendini tanıtış şeklidir. Yakup'un e, bizler e, biliyoruz ki Galatyalılar iki yirmi dokuza göre Petrus'la ve Yuhanna ile birlikte kilisenin sütunlarından sayılır.
Ve yine e, Yeruşalim Kilisesi'nde de görev aldığını biliyoruz. Hizmet ettiğini biliyoruz ve e, hepsinden de önemlisi İsa Mesih'in kardeşi olduğunu biliyoruz. Ama Yakup bütün bu görevlerini veya kimliğini bir kenara bırakarak diyor ki İsa Mesih'in kulu Yakup. Yakup bütün bu e, etiketlerini bir anlamda bir kenara bırakır. Ne ben İsa Mesih'in kardeşi Yakup der, ne Yeruşalim'in önderlerinden biri der, ne de kilisenin sütunlarından biri der kendisi için. Ama sadece ve sadece İsa Mesih'in kulu Yakup der. Ve e, ikinci konuda ve bu e, bu mektubun, Yakup mektubunun iki temel mesajı vardır. Birincisi zorluklar içinde dayanmak ve hatta bu zorluklara sevinebilmek ve ikincisi de karşılaşacağımız son yargı günüdür. Bu iki temel tema bu e, mektubun ana unsurlarıdır. Ve bu bu karşılaştıkları bu iman zorlukları içerisinde Yakup e, bu on altıncı ayeti e, okuyanlara yazar. Şifa bulmak için günahlarınızı birbirinize itiraf edin ve birbiriniz için dua edin. Ve bu ifadesiyle aslında Yakup bizlere günah ve şifa arasındaki ilişkiyi düşünmeye teşvik eder. İlk nokta günahların itiraf edilmesidir. Günahların itirafı ve günahlardan tövbe ediş aslında imana attığımız ilk adımdır. Bunu nereden biliyoruz? Elçilerin İşleri on dokuz on yedide şöyle diyor. Bu haber Efes'te yaşayan bütün Yahudilerle Greklere ulaştı. Hepsini korku aldı. Ve Rab İsa'nın adı büyük bir saygınlık kazandı. İman edenlerin birçoğu geliyor, yaptıkları kötülükleri itiraf edip anlatıyordu. Büyücülükle uğraşmış bir sürü kişi de kitaplarını toplayıp herkesin önünde yaktılar. Kitapların değerini hesapladıklarında toplam elli bin gümüş tuttuğunu gördüler. Böylelikle Rabbin sözü güçlü biçimde yayılıp etkinlik kazanıyordu. Evet, burada gördüğümüz iman eden, Efes'te iman edenlerin verdiği ilk tepki, birçoğu geliyor, yaptıkları kötülükleri itiraf edip anlatıyordu diyor. Öyleyse bu imanın bir sonucu ve iman ettiğimizde biz de ilk olarak aslında tövbe ediyoruz ve günahlarımızı itiraf ediyoruz.
Öyle ki Rabbin gözünde lütuf bulalım. Ve tabii ki e, bu günah itirafı iman hayatımıza ilk adım ve sadece iman ederken sergilediğimiz bir davranış da değil. İmanımızın kalanında da günahlarımızı itiraf etmeye ve tövbe etmeye devam ediyoruz. Tabii ki bu her zaman kolay olmuyor. Çünkü tövbe etmek aynı zamanda e, sadece Rab'be olduğunda veya günahlarımızı sadece Rab'be itiraf ettiğimizde bir nebze anlaşılabiliyor. Ama Yakup durumu birazcık bizler için de zorlaştırıyor. Çünkü bizlerden birbirimize itiraf etmemizi istiyor. Ve bu birbirimize itiraf ediş aslında bir sorumluluğu da beraberinde getiriyor. Çünkü bu sorumlulukla bizler önce kendimize, günahlarımız konusunda önce kendimize, sonra Tanrı'ya, sonra günahımızı itiraf edeceğimiz kişiye karşı dürüst olmamızı gerektiriyor. Ve e, bizler kendi iman hayatımızda günahlarımız için bahaneler uydurabiliriz. İşte geçmişte bunu yaşadım, ondan oldu veya şu bana bunu dedi, bu yüzden ben günah işledim veya şu bu kötü hareketi yaptım diye kendimiz düşünebiliriz, söyleyebiliriz. Ama bizler biliyoruz ki kutsal kitaba göre bütün günahların kökeni yüreğimizden kaynaklanır. Çünkü Matta on beş on dokuz şöyle diyor. Çünkü kötü düşünceler, cinayet, zina, fuhuş, hırsızlık, yalan yere tanıklık ve iftira hep yürekten kaynaklanır. Öyleyse bizlerin günahlarımızı itiraf ederken ilk yapmamız gereken aslında kendimize ve Tanrı'ya dürüst olmaktır. Çünkü aslında bizim kirli olan sadece davranışlarımız değil, yüreklerimizdir. Ve bu dürüst ve kendisine dürüst olan yürekle Rabbin önünde durmalıyız. Çünkü Habakkuk bir on üçte dediği gibi Tanrımızın gözleri kötülüğe bakmayacak kadar saftır. İkinci olarak Yakup aynı ayetlerde şöyle diyor. Bir, e, günahlarımızı açıkça iftira, itiraf edece-, itiraf edeceğimiz bir doğru kişiye ihtiyaç duyduğumuzu söylüyor. Ve Süleyman'ın özdeyişlerinde Rab böyle kişinin duasını da duyacağını söylüyor. Ve Süleyman'ın Özdeyişleri on beş yirmi dokuzda çünkü doğru kişinin yakarışı güçlü ve etkilidir. Ve Rabbimiz kötülükte, kötülerden uzak durur. Oysa doğruların duasını duyar diye bizlere sesleniyor. Öyleyse bizlerin bir iman e, sırdaşı ve dua edebileceğimiz, günahlarımızı itiraf edebileceğimiz bir sırdaşa da ihtiyacımız var.
Ve Kutsal Kitap bu doğru kişilerden birçoğuna e, e, yer verir. Bunlardan biri de Eyüp'tür. Eyüp kırk ikinci bölüm seksen dokuz, sekiz ve dokuzuncu ayetlerde şöyle der. Eyüp için şu e, ifadeler yer alır. Şimdi yedi boğa, yedi koç alıp kulum Eyüp'ün yanına gidin. Kendiniz için yakmalık sunu sunun. Kulum Eyüp sizin için dua etsin. Çünkü onun duasını kabul eder, aptallığınızın karşılığını vermem. Kulum Eyüp gibi hakkımda doğruyu konuşmadınız. Temanlı Elifaz, Şuallı Bildat, Naamlı Sofar gidip Rabbin söylediğini yaptılar. Rab de Eyüp'ün duasını kabul etti. Evet, iman hayatımızda beraber dua edebileceğimiz, beraber Rabbin önünde durabileceğimiz ve günahlarımızı itiraf ede- edebileceğimiz kişilerin de olması gerekiyor. Ama tabii ki bazen hayatımızda günahlar ciddi boyutlarda oluyor. Bazen bırakın Rabbi, kendimize dürüst olamıyoruz. Bırakın e, bir başkasının e, önünde günahımızı itiraf etmeyi, başkasıyla dua etmeyi kendimize bile açıklayamıyoruz. Peki öyle durumlarda ne yapacağız? Birinci Yuhanna ikinci bölüm iki, bir ve ikinci ayetler şöyle diyor. Yavrularım, bunları siz günah işlemeyesiniz diye yazıyorum. Ama içinizden biri günah işlerse adil olan İsa Mesih bizi babanın önünde savunur. Günahlarımızı, yalnız günahlarımızı değil, bütün dünyanın günahlarını da bağışlatan kurbandır. Evet, Rab bizimledir, Kutsal Ruhu bizimledir, bizim yüreğimizdedir. Rab biz itiraf etmekten çekinsek bile ruhu aracılığıyla bizimle olduğu için işlediğimiz günahların da farkındadır. Ve bizler belki e, beraber dua edebileceğimiz bir kişiden çekinsek de her zaman İsa Mesih bizim Rabbimizdir ve bizi dinlemeye, bizim için Rabbin önünde durmaya ve bizim için yakarmaya hazırdır. Ve her ne kadar ve bütün bu ayetleri okuduğumuzda Yakup'un iman hayatımız için çizdiği yol birazcık zordur. Özellikle günah itirafı konusunda. Ve şöyle sıralanabilir. Kendine dürüst ol, doğru biri bul, günahlarını itiraf et, birlikte dua et. Bunlar zor gelebilir, bizlere zor gelebilir. Ama bizleri zorlayan Mesih'in sevgisidir. İkinci Korintliler beş on dört bunu söyler.
Ve iman ettiğimiz günden itibaren kutsallaşmamız başlamıştır ve devam edecektir. Çünkü İbraniler on iki on dörtte dediği gibi kutsal olmadan kimse Rabbi göremeyecek. Ve asıl şifamız Yakup'un da dua edin şifa bulun, günahlarınızı birbirinize itiraf edin ve şifa bulun dediği şifa bu kutsallaşma sürecidir. Ve Rabbin yanına gittiğimizde elbette ki bu kutsallaşmamız da tamamlanacaktır. Ama bu dünyadayken günahların itirafı ve dua aracılığıyla gün be gün Mesih'e benzemekteyiz. Ve öyleyse bizler İbraniler on iki on ikide dediği gibi bunun için sarkık ellerinizi kaldırın, bükük dizlerinizi doğrultun, ayaklarınız için düz yollar yapın. Öyle ki kötürüm olan parça eklemden çıkmasın, tersine şifa bulsun. Rab hepimize dürüst bir yürek ve birlikte dua edebileceğimiz gerçek kardeşler ve Rab ile gerçek bir ilişki sağlasın, ruhu aracılığıyla bizleri yetiştirmeye, bizlere öğretmeye devam etsin. Dua edelim. Ya Rab, sana hamd ediyoruz, şükrediyoruz Rab bu değerli sözlerin için. Ya Rab, senin önünde e, duracak, günahlarımızı itiraf edecek dürüst bir yürek ver bizlere Rab. Rab ve Ya Rab, sen bizlere e, gücümüzün yetmediğinde devam etmek için kuvvet ver. Kutsal ruhunla bizlere gayrete getir. Kutsal ruhunun e, sevgisi, ateşi her zaman bizde canlı olsun Rab. Ve günah işlediğimizde e, kutsal ruh bizi e, uyandırsın, rahatsız etsin ve bizleri tövbe etmeye yönlendirsin diye sana yalvarıyorum Rab. Senin işlerin ve kutsallaşman e, son nefesimize kadar devam etsin Rab. Senin yüce isminle amin.